Uzun süredir benden rastgele bilgisayar satın almamı bekliyordunuz. Ben de arkamdaki XP canavarı bilgisayarı toplamda 130 TL'ye aldım. Bizleri belki de 2006-2007 yılına götürebilecek bu bilgisayarda neler yapabileceğiz ben de merak ediyorum. Aynı zamanda bonus olarak toplu mouse da var videoda. Sıfır paketinden çıkarttım, tertemiz. Sevgili dostlarım, bitti mi? Tabii ki bitmedi. Zamanın en popüler klavyelerinden bir tanesi şu anda elimde. Multimedya noktasında klavyelerini her daim takdir etmişimdir ve senelerce götürürdü. İşin özü, ben bu kasada içerisinde neler olduğunu bilmiyorum. Dev gibi bir kutuyla geldi. En azından bu videoya 2000 like gelirse sınırları daha da fazla zorlayacağım. Daha ucuza rastgele bir bilgisayar seçeceğim. Belki daha pahalı da seçeriz, bilemiyorum. Ne istiyorsanız onu yapacağım. Valla ben de heyecanlıyım. Dilerseniz hemen frekans vermeye başlayalım. Aha, klavye çıktı. Klavyenin olduğunu bilmiyordum. <laughs> Microsoft klavye ile karşılaşacağım aklımın ucuna gelmezdi. Nasıl da ağır bir şeymiş ya zamanında. Baksanıza. Multimedya tuşları üstte. Şu kirlere baksana, bunların hepsini çıkartmamız gerek. Bir 50 sene kullanılmış herhalde. Ne güzel paketlemiş ya. PS2 adaptör çıktı içinden. Paket içerisinde paket. Bence şu işçilik bile çok daha pahalı bir şey. Türk sinemasının babaları çıktı içinden. <laughs> İçerisinden matematik tarihinin en enteresan buluşu çıktı. Ne hesaplanmış bilmiyorum ama galaksinin gidişatı burada yazıyor. Beyaz güç kablosu, her daim severim. Ethernet kablosuna kadar koymuş beyler. İçerisinden tutanak çıktı ya. Ben bunu okuyamam şu an, size de gösteremem. Ne alaka? Geldik o büyük ana, beyaz Asus kasa. Kutudan son olarak kumanda çıktı. Baksanıza. Kanal değiştirme, ses açma kapatma. Retro anlayışı fazlasıyla yansıtabilecek hatları var. İşin güzel yanı ön tarafta 4 adet USB çıkışı ve Firewire var. Fakat kasa gerçekten çok pis. Tabi kasada senelerin izleri de var dostlarım. 2 adet egzoz fanı yuvası var. Bu hoş bir detay. Şurada toz var. Bayağı birikmiş artık, yumak olmuş. Vakti zamanında batan PC Gold'dan alınmış ya. Kasayı satın aldığı tarihe bakar mısınız? 10.10.05. 2005 yılında almış ya. Tahmin ettiğim gibi 15 demiştim ama 16 yıl olmuş. Dostlarım şimdi kasayı ufaktan açıyorum. Merak ettim içerisine. Vallahi çok heyecanlıyım.
Umarım orijinal güç kaynağıdır. Kasanın içerisi gerçekten çok tozlu. Yani açar açmaz hapşurmam geldi. Hava kanallarının izi bile çıkmış tozlarla ya. Ama en önemli kısımlardan bir tanesi güç kaynağı. Maksimum 280 wattlık bir güç kaynağının çıkması hoşuma gitti. PC Express çıkışının olması bayağı iyi. Anakarta bakmak istiyorum. Modeli ne? Anakartın modeli aşağıda yazıyor. P5GLMX. Çok güzel. 4 adet bellek slotu var. SATA çıkışımız mevcut. Bir adet hard diskimiz var. Dostlarım DDR1 512 MB'lık bir bellek çıktı. 1 GB'lık RAM'lerle 4'ü tamamlayabiliriz. Eminim bu bilgisayar çoğu arkadaşı çocukluğuna, belki gençlik dönemlerine götürmüştü. Okula gidip bazen sıkıldığımızda çıkar çıkmaz eve koşturup sarıldığımız bilgisayar bile olmuştur belki. Sizlerle birlikte bilgisayarı tertemiz yapmak istiyorum ve bu serüvende nasıl bir yol izledim bunu da göstereceğim. Öncelikle kasayı açtığımda cidden her tarafı toz içerisindeydi. CD-ROM, floppy, hard disk, anakart neredeyse kurum bağlamışlar ve senelerce temizlenmemiş. Dostlarım toz fırçasıyla güzelce çekmeye başladım tüm tozları. Tabi bu işlemleri yaparken komponentlere zarar vermemek için ekstra özen gösterdim. Önce kasanın içerisindeki bütün tozları çektim. Daha sonra genişleme ve ön yuvalardaki bütün parçaları çıkartmaya başladım. Görebileceğiniz üzere neredeyse her şey toz kaplamış. Biraz daha beklesek paslanmaya başlardı zaten. Tabi bu işlemleri yaparken de kısaca parçaları tanıma fırsatı yakalıyorum. Mesela hard diskimiz 80 GB. Yine zamanın en çok tercih edilen Samsung disklerinden bir tanesiydi. 160'lık vardı bende. İçerisinde 2x512 1 GB'lık DDR1 bellek var. Anakartımız ise tabii ki Xeon destekli değil. Tabii olsaydı tadından yenmezdi. Ya da en azından DDR2 ya da 3 olabilirdi. Ya zaten anakartı satın almaya kalktığında 60 lira. İçerisinde kullanılan ekran kartı X700 Pro ve Windows 98'in kralı olabilecek ekran kartlarından bir tanesi. En azından sürücü desteği noktasında. Ve bu ekran kartıyla DOS oyunlarında rahatlıkla oynayabileceğim. Güç kaynağımızı da çıkarttım, içerisini açtım, içindeki tozları aldım. Devre temizleyici sprey ya da özel spreylerle ne kadar toz varsa sildim. Fan ses çıkartmasın diye iç haznesini yağladım. Güzelce kapaklarını kapattım. Aynı işlemleri teker teker parçalara uyguladım. Bu işlemleri yaparken lütfen parçalara dokunmamaya özen gösterin. Selülozik tinerle ya da devre temizleyici spreyle ilerleyebilirsiniz. Lakin kaliteli bir malzeme olmasına özen gösterin, yoksa soğuk lehim problemiyle karşılaşabilirsiniz ki benim başıma geldi. Listeyi ekranda görebilirsiniz. Fiber dokulu süngerden tutun da yumuşak beze ve kir sökücü spreylere kadar her şey mevcut. Genel olarak püskürtme yöntemiyle temizliğe başlamadan önce varsa el kompresörüyle bütün tozları balkon gibi yerlerde temizleyebilirsiniz. Benim için böyle ince işler çok eğlenceli. Çünkü şunu çok iyi biliyorum ki bilgisayarı hazır hale getirdiğimde tertemiz bir kokuyla, tabi tiner sonrası oda sprey kokusunu kasanın içerisine Ama iyi bir atmosferle karşılaşmak içimi ferahlatıyor dostlarım. Zaten ikinci el bir bilgisayar. Önceden dokunulmuş ve kullanılmış. Sıfır olmasa bile olabilecek nitelikte her şeyi temizlemek istedim. Klavyeyi de temizlemeye başladım. Şimdi bütün iskeletleri, kasa kapakları, ön kapaklarına kadar her şeyi söktükten sonra banyoya taşıdım. Tazikli sıcak suyla temizlemeye başladım. Tabi bunları yaparken de yine leke çıkarıcı, beyazlatıcı gibi özel malzemeler var. Bunları kullanmaya özen gösterdim. Daha kalın dokulu bezlerle silmeye başladım. Zaten her şey yavaş yavaş tertemiz olmaya başladı. Klavyenin önündeki pislikler de aktı. En kötü görüntü aslında işlemcinin fanında çıktı. Zaten suyu tutar tutmaz simsiyah bir şey aktı. Lakin şunu söylemek istiyorum. Kasanın içerisinde bütün parçalardaki termal macunlar o kadar çok kurumuş ki lastik gibi olmuş. Hatta sakız gibi olmuş. Sökerken çok zorlandım. Öyle ki işlemci üzerindeki doku kurumuş, kurum bağlamış. Üzerinde ekmek mi pişirdiniz, ne yaptınız yani? Yani bu tarz durumlar neden oluyor? Çok kalitesiz macun kullandıkları için, 10-15 sene kasanın içerisini açmadıkları için. Sık sık bakım yapmakta fayda var. İşin nihayetinde korktuğum başıma gelir mi diye tereddüt ederken anakartımızda birkaç komponentin şiştiğini gördüm. Şimdi bu kondansatörler şişmişse siyah ekranda kalabilir ve sizlerle birlikte test etmek istiyorum. Fanlar sessiz çalışsın, iyi çalışsın diye sprey sıktım göbeklere. PCI analiz kartı bağladım ve speaker bağlayacağız. Speaker'ımızı şu şekilde bağladık. Öterse zaten çalıştığını anlayacağız. Vallahi heyecanlıyım, bir yandan da korkmuyor değilim yani. İşlemci alt kısmını temizledim. Yine herhangi bir tepki yok. Kartta hiçbir tepki yok. Kapasitörlerin değişmesi lazım. BIOS'u sıfırlıyorum. Temizliyorum daha doğrusu. Bu şekilde tekrar deneyelim. Vallahi çalıştı. Şimdi ekran kartını taktık. Acaba ekran kartıyla çalışacak mı? Sistemi ateşledik. Vallahi görüntü geldi gitti. Ne oldu baba öyle? Aha, şu anda sistem sıkıntısız çalışıyor gibi gözükmekte. BIOS pilini değiştirdik. Dilerseniz kasaya geri toplayalım. Sevgili dostlarım, çok heyecanlıyım ve anakartımız, bütün parçalarımız çalışıyor. Fakat TV kartı gibi şeyleri bilgisayara bağlamayacağım, zaten kullanmayacağım. Velhasılı kelam bilgisayarı sizlerle birlikte açmak istiyorum ve bu heyecanı paylaşacağım. BIOS ekranına girdiğimde birkaç ayar yaptım ve karşıma direkt Windows XP çıktı. O kadar heyecanlandım ki uzun süredir kullanmıyordum. Şöyle kısaca ayarları göstereyim. Floppy'miz var. CD sürücümüz var. Overclock yapabiliyoruz. Overclock yapmama gerek yok zaten. Bellek voltajını ayarlayabilmekteyiz. USB 2.0 kontrol full hızla çalışsın. Güç ayarlarını yapalım. İyi bir soğutucu lazım diyebilirim. Bir ara BIOS güncellemesi de yaparız. Baba bu ekranda kaldık biz. Niye öyle? Artık Winamp kurabiliriz. Birazcık nostalji yaşayalım dostlarım.
Dostlarım biraz da bunu deneyelim. Ruhumuz beslensin.
Şurada DVD.
<laughs> Yok. Sezer korktum ya. Şimdi Nazım Hikmet'in kendi sesinden şiirlerini dinleyeceğiz.
DVD sürücümüz yoktu evde. Tabii güncel makineler olduğu için. Şimdi artık dinleyebileceğiz.
Başlayayım mı üstad? Başlayayım. İsviçre dağları. Bu dağlar ne dağları, bizim dağlara benziyor. Bıçak gibi boğazları, parça parça karları. Bu dağlar ne dağları, bizim dağlara benziyor.
Şu anda nostaljinin kralını yaşayacaksınız. Bu oyunu internet kafelerde vakti zamanında 10 kuruşa masa açtırarak, 10 kuruş da değil 25 kuruş. <laughs> Her şey de orijinal, kopyalayamayız bu CD'yi, yasak. Umarım DVD-ROM çalışıyordur. Vallahi çalışıyor. Devam edelim.
<laughs>
Okuyamadım. Nasıl araba sesleri? Abi bir şey olsun. Vay, çözünürlüğü 1080'e kadar, 1080p'ye kadar çıkartabiliyoruz.
Çıkarsana hadi.
Bir dakika, bir şey deneyeceğim. X700 Pro var bizde. Aynen, bu da veri olsun.
Oha, şey çalışmıyor. Klavye çalışmıyor. Sezer.
Çalışıyor çalışıyor. W'ye bas.
Gitmiyor.
Checkpoint'ten gideceksin sağdan. Ben şu görüntüyü ayarlayacağım.
Çok zor bunlar.
<laughs> Çok fena oldu ya 16.9 yapınca. Oradan dönüp duvara vurabildin ya, helal olsun, yemin ederim helal olsun.
<laughs> Ya şey fren yok.
Hani <laughs> hayal kırıklığı yaşadığım nokta bilgisayarın içerisinde hiçbir tane bile oyun yok.
<laughs>
Ne kadar uygulama varsa iş odaklı, muhasebe olur, efendime söyleyeyim başka bir şey olur. Hepsini kurmuşlar. Bilgisayarı yavaşlatmış. Zaten programlara girdiğimde diskte sıkıntı olduğunu görebiliyorum. İleride belki SSD takarız birlikte. Aslında hiç hız aşırtmama da gerek yok. Bütün sürücülerde kurulmuş. Sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. 130 TL'lik bu serüvende keyif aldım mı aldım. Belki membran olabilir ama bu klavye bile 30-40 TL'ye satılıyor. Kasa ve PC ikilisi zaten 100 TL. En azami noktasını söylüyorum sizlere. Peki böyle bir bilgisayarda ne tür oyunlar oynayabilirsiniz? Kısaca ekranda oyunları da göstermek istiyorum.
The underground junction ends.
Böylelikle neyi görmüş oldunuz? Eski bilgisayarlarda da oynamaya değer harika oyunlar var. BioShock'tan tutun Counter-Strike'ın eski versiyonlarına kadar. Far Cry, Crysis gibi oyunlar da oynarsınız. Öyle bir upgrade ederiz ki çok da harika oyunlar oynarız. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Umarım beraberce eğlenebilmişizdir. Lütfen beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki rastgele bilgisayar seçiminde görüşmek dileğiyle de hoşça kalın.